Makyaj süren bir kadının abdesti geçerli midir? Eğer ki yüze sürülen, tırnaklara sürülen oje veya makyaj benzeri şeyleri suyun deriye nüfuz etmesini engelliyorsa bu şekilde alınan abdest kesinlikle geçersizdir. Ve bir kimse kesinlikle buraları önce temizlemeli, yıkamalı, daha sonra abdestini almalıdır. E hocam, makyaj süren bir kadından da ne beklersin ki? Böyle yapan bir kimsenin namaz kılması da beklenemez ki. Haşa. Kardeşlerim, bir insan günah işledi diye onun üzerinden namazın farzlığı kalkmaz. Müslüman ne yaparsa yapsın feraizeden kurtulamaz. Hırsızlık yapan bir kimseye hırsızlık yaptığından ötürü sana namaz farz değildir diyemezsin. Faiz yiyen bir kimsenin üzerinden namazın farziyeti düşmez. Bir kimse velev ki zina bile yapsa yine guslünü alıp namazını kılmak zorundadır. E bu şekilde kılan bir kimsenin namazından ne olacak? Haşa. Bir kimse elbette her durumda namaz kılmak zorundadır. Fakat ekleriz ki bir kimse namazına rağmen bu günahlarına devam ediyorsa onun kıldığı namaz tam manasıyla kılınmamıştır. Keza Allahu Teala namazın fuhşiyattan, yani kötülüklerden, günahlardan alıkoyduğunu buyurmaktadır. Eğer bir namaz sizi kötülükten alıkoymuyorsa demek ki o namazın hakkını verememişizdir.